Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Haziran Cuma günü. Şöyle açtım fincanınızı Başaklar. Şöyle görün siz de. Sanki yüreğiniz dolup dolup boşalıyor gibi. Büyük bir kalabalığın içinde olacaksınız ama dedikodular çok fazla ama sizin tarafınızda ama bilmediğiniz ama duymadığınız bir şeyler de olabilir. Aldığınız paralarda da göz var. Artık maaş mı alıyorsunuz, ne alıyorsunuz, bir yerden farklı bir kira mı alıyorsunuz? Bir göz kalması var. Herkesin niyetini anlamışsınız aslında siz. Kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu anlamışsınız. Kimseden kimseye fayda gelmeyeceğini de anlamışsınız. Çiftlik gibi bir şey mi yapıyorsunuz? Yani yapacaksınız ya da gideceksiniz. Ya da bağlı bahçeli bir yerden bir şeyler mi alacaksınız, yapacaksınız ya da bağlı bahçeli bir yerlerde dur geziniyorsunuz gibi. Köprülü falan bir yerlerden hızlı bir şekilde bir, yer, bir yere gidiyorsunuz. Yani kendi evinizden belki iş konuşmaya, belki akrabalara ya da farklı nedenle gidiyorsunuz. Birinin yaptığı iyiliği kesinlikle unutmayacaksınız. Yani size bir borç mu verecek, borcunuzu mu kapatacak, ev mi alacak, araba mı alacak? Ama birinin e, size yaptığı iyiliği unutmayacaksınız. Gücünüze güç katacaksınız. Bir bayan bir erkek size destek olacak ve gücünüze güç katacaksınız. Yenilmeye hiç niyetiniz yok. Hep sıralı, yaptığınız şeyler hep sıralı sizin. Planlı, hep planlısınız. Her dakikanız çok dolu. Her dakikanız çok çok dolu. Biriyle ters düşmüşsünüz artık. Yani iyi olmanız da mümkün değil. Bu eski eşiniz mi, eski sevdiğiniz mi? Aranız hiç iyi değil. Bir imza bekliyorsunuz. O imza geldikten sonra rahatınıza bakacaksınız.
Siz rahatsız olmadığınız sürece, hasta olmadığınız sürece çok mükemmel bir şekilde çalışmalarınız devam ediyor. Sağlığınız sizin için önemli. Gurur duyacağınız gençler var hanenizin içinde. İki halka konuşması olacak. İki bilezik mi, iki yüzük mü artık her neyse bunun konuşmaları olacak. Sizi sanki yalnızlığa iten biri var karşınızda. Duygusal olarak, cep olarak. Yani her konuda sizi yalnızlığa doğru itiyor. Siz de bir yerden bir payınızı alacaksınız. Sıkıntılı kişilerden uzak durun çünkü sıkıntılı kişiler hiçbir şey yapmadığınız halde sizi suçlamaya geçecekler. Lüksün dibine vuracaksınız. Lüksün dibine vuracaksınız. Hayat sizin için yeni başlıyor aslında. Dört katlı bir yere taşınıyorsunuz. Ya komple sizin aile apartmanı ya da birinden birine taşınacaksınız. Ani kayıplar yaşamışsınız ama hayatınızın yaşama dönemindesiniz artık, hayatınızı sonuna kadar yaşayacaksınız. Her yerde talibinizi, nasibinizi arıyorsunuz. Sağa bakıyorsunuz, sola bakıyorsunuz, işine bakıyorsunuz, tipine bakıyorsunuz, giyinişine, konuşmasına bakıyorsunuz. Ailenizle arasında bu aileme yakışır mı diyorsunuz. Yani e, birkaç defa görüştükten sonra artık ya yol veriyorsunuz ya da tamamen devam ediyorsunuz olacak mı diye. Ama aradığınızı bulacaksınız.
Sizin ailenizin istemediği bu konular da var. Belki işsiz olmasını istemiyorsunuz aileniz. Belki ailesi çok güçlü olsun istiyor. Belki huyunu, huyunu suyunu bazı alışkanlıkları olmasın istiyor. Ona göre, ailenize göre aslında birini seçiyorsunuz. Sizin artık karşınızda böyle övünemeyecekler. Malınla, mülkünle, parasınla övünemeyecekler. Sizin biriniz çok güçleneceksiniz. Kenardaki, köşedeki ufacık paralarınıza bile sahip çıkıyorsunuz çünkü. Kenara, köşeye atıyorsunuz. Bir yere götürmüyorsunuz. Yanınızdaki bu eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Onsuz gidiyorsunuz her yere çünkü rezil ediyor sizi her gittiğiniz yerde. Surat asıyor. E, burnunuzdan getiriyor. Yani karşınızdaki kişiler hoş davranmıyor. O yüzden dolayı götürmüyorsunuz yanınızda. Tek başınıza gitmek size daha çok iyi enerji veriyor aslında. Size ayak uyduramıyor yanınızdaki kişi. Ya da bilinçli olarak yapıyor. Ben hani siz, siz de mutsuz olun diye. Size şu anki yaptığınız işi bıraktırmaya çalışacaklar. Başka işe geçiş yap diye. Birinin ceplerini doldurmaya gidiyorsunuz. Biri de sizin ceplerinizi doldurmaya gelecek. Karşıla, karşılıklı böyle bir yardımlaşma gibi bir şeyler olacak. Kendi kan bağınızda olan kişilere çok fazla kızmışsınız. H harfi çıkmış. Elini uzatıyor, ya uzlaşma ya bir anlaşma olacak bu kişiyle. H harfi. İsminde, soy isminde. Ayaklarınız yerden kesilecek, bir anahtar müjdeniz ve sevinciniz olacak. Bu sizin için mükemmel olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.